Herkese merhabalar. Teknoloji Garajı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Opel marka araçlarda bir gelenek haline gelmiş olan ve aracın bir yerlerine gizlenmiş köpek balığı logosu nerede ona bakacağız. Benim aracım 2012 model Opel Corsa D. Şimdi ben bulduğum köpek balığı logosunu göstereceğim. Aracın yolcu tarafı yani sağ ön kapısını açıyoruz. Ve torpidomu açıyorum. Sağ tarafında köpek balığı logomuz burada görünüyor. Şu şekilde. Daha iyi görebilmeniz için ışık tutuyorum. Sizin aracınızda köpek balığı logosunun nerede olduğunu yorumlara yazabilirsiniz. Bu tür videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.